Merhaba arkadaşlar, bugün irmik tatlısı yapacağım. Çok kolay. Bu arada yoğurdumu da göstermek istedim. Yoğurdum böyle taş gibi tuttu. Ondan da 2 yemek kaşığı alacağım. Onu da acık söylemek istiyorum yoğurdun taş gibi tutması sebebini. Yoğurt taş gibi tutması için önce iyi kaynadıktan sonra, kabarmaya başladıktan sonra böyle bir 10 dakika daha altı kısık bir şekilde pişirmek gerekiyor. Oradan tamamen soğumadan hafif sıcarak çaldığınız zaman daha güzel oluyor. Bir gün dinlendikten sonra bozmak gerekiyor. Bir de yoğurdu mayalarken stresli olmamak gerekiyor. Eşkimiyor. Stresli olursanız eşkiyor. Deneyin görün o yoğurt yaparken. Genelde stresli olmadığım zaman yapmaya çalışıyorum. Eskiden evliyalar hanımları böyle sinirleri bozukken falan yaptıkları yemekleri yemezlermiş. Çünkü istenmeyerek yapılan aş ya karnı ağrıtır ya baş derler, tokuk der, yemek yemezlermiş. Onu da paylaşayım istedim. Burada bir tane yumurtam, köy yumurtası tabi var. Yanına da 2 kaşık yoğurt katacağım. Bir çay bardağı şeker. Ramazan geliyor, yapmak gerekiyor. Bir çay bardağı da irmik, bir su bardağı sıvı yağ. Aslında yarım su bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı benimki. Yarım da su bardağı kadar da tereyağı olabilirdi ama tereyağım kalmamış. Şimdi buna ben un da ekleyeceğim. Bismillah. 3 bardak kattım şimdilik çay bardağıyla. Ben kabartma tozu değil, karbonat genelde kullanıyorum kabarması için. Bir çay kaşığı da karbonat.
4 çay bardağı un herhalde yeterli. Bakayım bakayım. Böyle mis gibi hamurum oldu. Şimdi onu tepsiye alacağım. Böyle. Önce tepsimi bir yağlayayım. Şimdi bunları ceviz büyüklüğünde yapıp bu şekil hepsini dizeceğim. Üzerlerine de bu şekil ben yer fıstığı koyacağım. Hepsini bu şekil hazırladım. Fırınım ısındı. Şimdi takmıştım. Davul fırın benim fırınım. Başka fırında daha güzel olabilir. Bunda da çok güzel oluyor. Şimdi fırına koyayım. Şerbetini kaynattım. Soğuyor o. Şerbetimiz 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Çeyrek de limon. Böyle çok güzel pespembe pişmiş. Şimdi bunları borcama alacağım. Orada şerbetleyeceğim. Bismillah. Çatlaklardan şerbeti çekiveriyor.
Arkadaşlar benim tatlım böyle oldu. Yaparsanız yerseniz afiyet olsun. Kanalımı izleyince yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun.